Şu oyun sesini ben kısayım.
Ben de kısayım.
Bir dakika. Bu sefer Grani oynuyoruz.
Ya yalanına sokturma ya.
Bu benim anam, bir dakika. Tamam arkadaşlar, şimdi ben bunun bir sesini ayarlayacağım ama şeyi bulamadım. Ayarları bulamadım.
Odayı açtın mı?
Ayarları bulamadım. Heh, tamam, sesini kapattım arkadaşlar. Şimdi FPS 30, 144, 144 açalım. Böyle FPS daha iyidir. Evet arkadaşlar, bugün Ömer'le ikimiz Grani oynuyoruz. Bu sefer YouTube'dan araştırdık, bulduk bir tane. Bu benim ilk videom. Değil mi Ömer?
He.
Şimdi abim, ben odanın şifresini yazıyorum. Biliyorsun zaten yapıyoruz hep biz. Arkadaşlar.
Arkadaşlara söylemeseydik keşke ha.
Eğer 30 like gelirse sizinle beraber oynayacağız.
Hatta şimdi.
Şimdi olmaz.
Gibi. Ama
Kit yapalım.
bak şu anda
Şu yukarıdaki şey ne arkadaş ya? Reklam var la benim yukarıda. Başlatıyorum.
başlat.
Ben bu oyunu iki kere bitirdim. Bir Ömer bir kere bitirdi.
Ben abimle bitirdik çünkü.
Hı.
Ama abim gerçek
İki kişilik Grani bulduk. İki kişilik Grani oynuyoruz. Şimdi gerçek Grani.
adı neydi la?
Bilmiyorum adı, nereden bileyim.
Ama arkadaşlar bu normal hani ilk Grani var ya.
Hadi şimdi ölmemeye çalışacağız. Hadi hadi boş ver ama sus. Hadi.
Onun aynısı.
Ha, tamam sus hadi sus. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Kapıdan mı kaçak?
Bence sence.
Ben de kapıdan kaçak. Ama evde iki kapıydı. Bir de şu örümceğin yanında var ya.
Ne yapıyorsun lan?
Lan oğlum.
Bir şey deniyorum ben.
Ne yapıyorsun?
Arkadaş ya.
Hemencik bir şeyler lazım da.
Nasıl yapıyorlar la?
Arıyor. Üf. İnek bari.
Olmadı la.
Yapacak bir şey yok. Şimdi kartonu aşağı indir şöyle. Annemiz. Grani geliyor, çek. Lan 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 lan. Baga giriyordu az kalsın. Açın lan.
Eğildim.
Bak pompin şeyini buldum.
Aman.
Granny'nin götünü.
Evet arkadaşlar, şimdi almış açmışlar yani.
Pompanın tekini buldum abi.
Pompalan tekini mi buldun? Tamam iyi.
Önünü buldum.
Şurada ne varmış? Ha, burayı açmış oğlum, sen nerelere gidiyorsun lan?
Bu Granny'nin götüne sok.
Ben sana arıyorum. Sen açmışsın.
Şimdi kardeşim sen bana onu vereceksin. Ben sana bunu vereceğim.
Ne var onda?
İyi bana kırmızı bir anahtar var.
Tamam, o şeyin evin anahtarı o.
Ya kardeşim çalar.
Pompalıyı buldun mu şeyin? Yürü.
Ya beyzini ne yapayım götümü?
Yürü abim, yürü hadi.
Dur böyle bakalım.
Pompalı. Çabuk pompalıyı koymaya gidiyoruz bak hadi.
Bak kardeşim.
Pompalının parçasını buldum, hadi çabuk çabuk.
Kardeşim bu ne ya?
Lan lan lan.
Bekle dur. Çekil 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 çekil. Dur gitme.
Niye?
Oğlum Grani gelirse oraya.
Gelsin.
Ölürsün.
Ya.
Aşağı indin mi? Tam onun parçasını koydun mu?
Koydum.
Geliyorum.
Aa, burada da burada mandal gibi bir şey var.
Tampon düşmedi değil mi?
Onu da koydum.
Tamam tüfeğimiz hazır.
Ama hazır değil öyle. Odun da lazım.
Bulduk ya oğlum hepsini.
Yo.
Evet bak şu anda elimde tüfek.
Nasıl bu? Nasıl bir şey? Yukarı mı çıkıyoruz?
Nedir ha?
Ne yapacağız?
Yo aşağı ineceğim ben. Oğlum yardım et lan çıkamadım. Kapı kilitli kaldı Ömer, yardım et şunu aç.
Gidin valla.
Çekil ha, sağ olasın.
Çıkın lan.
Gel.
O tüfek var ya.
Ömer ananı avradını.
Ne oldu?
Yardım et.
Aşağı insene oğlum.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Baka kaldı.
Yani ayağa kalkacağım diye bakta kaldım ya.
Lan oğlum.
Anan. Ben pompalımı al da gel.
Nerede?
Aa oraya attım bak.
Aldım aldım oğlum.
Çekil oradan. Nasıl çıkacağım buradan ben?
Ne bileyim mi? İnşallah Grani buraya gelmez.
Oğlum ben sıçtık ha. Ben öldürmesi lazım Grani.
Beni de öldürmez.
Kamera gibi oldum ha burada.
Bence bu videoyu durdurarak öyle yapalım.
Aha geliyor, ben öldürecek.
Beni pompa.
Aa beni öldürdü.
Nasıl lan?
Ben alttan gözüküyordum. Hadi abim sen de şunu öldür. İki mi? Tamam. Abim sen de öl.
Amına kodumun çocuğusu.
Lan öldürük sana. Öl hadi git de ölsene Ömer, aşağı atla kendini.
Amına kodum.
La bırak tüfeğimi.
Ölürsen bunu sana böyle yaparım. Abi bu daha dokunmayacak.
Öl hadi öl öl, boş yapma da öl.
Vallahi her yeri yıkarım evin. Evin var ya evin.
Hadi Ömer.
Dur şuraya bakalım. Bir bakıyorum. Neyse atlayalım biz. Yeni intihar ediyorum oğlum. Sen ne diyorsun lan?
Evet arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz. Geri geleceğiz.
Yok yok. Hayır.
Evet arkadaşlar şimdi hazırız. Başlıyoruz.
Ve başlıyoruz tabii ki. Is polite date. Ne diyor lan ben İngilizcesi.
Ya. Ben de çok bug'a giriyor arkadaşlar telefonumda.
Arkadaşlar kaç yaşındasınız da söyleyin.
Niye söylüyorlar?
Hayır okula gitmesini.
Ömer boş ver Ömer sus.
Okulmasını
Boş boş konuşuyorum ya.
yaşını söylemeyin. Yani o anahtar. Funky. One key. One key. One key buldum. Abi bu kimin anahtarı? One key. One key.
Ya Voki Voki ne diyorsun abim la?
One pay. Şu anahtar.
Ne yazıyorsun de? Senin şeyin anahtarı o zaman. Ne konuşuyor ya?
One key.
Ömer geliyor, sıçtım ben.
Gelirim ben.
Benim tüfeğim nerede?
Tüfeğini şeyde bıraktım.
Nerede?
Şu dışarı.
Ya.
Bunun anahtarı mı lan? Yok burada.
Oğlum bu beni ha.
Bunun anahtarı mı lan? Abi bunun anahtarı. Abi geliyorum. Gelsin bu.
Ömer yapacağın işin gelir mi? Beni kovalıyor salak.
Nerede?
Aha vurdu beni ya. Allah Ömer ya sen gelene kadar. Elinde kocaman tüfek var gelmiyor ya. Arkadaş şunun işine bak ya.
Nerede?
Ha, geliyor yanına şimdi.
Gel lan gel.
Bırak da öldürsün lan seni.
Gel gel.
Ha bırak da öldürsün.
Gel oğlum.
Küfür etme. Hadi bakalım. Ben yine uyanığım. Nasıl uyuyorsam.
Bakar. Yarabbi 3 tane şey.
Her zamanki gibi yine kalkıyoruz. Aa, her zaman her zaman. Adam hep mi kalkar ya?
Adam yatıp yatıp kalkıyor.
Uyumuyoruz ama bu ne böyle? Kaç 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 kaç. Adam her şeyi de kapatır mı? Dolap bile kapanmış baksana. Nerede lan benim pompalım?
Allah Allah buna bak.
Allah beni sikecek. Kaç. Pompalım dışarı mı attın sen?
Hı hı.
Dışarıda ne işi var pompalın?
Allah.
Hani lan nerede kardeşlik?
Gittim.
Burada mı? Oğlum nerede pompalın?
Zilin orada, zilin orada.
Hangi zil?
O, oralarda, şurada, şurada.
Ömer ben şey görmüştüm lan.
Ne?
Şu dışarının şeyini görmüştüm. Onu alsana.
Aa, keser.
Ya oğlum ne yapacaksın şimdi? Bir yere gitmiyoruz ki zaten.
Kapıdan kaçacağız ya. Tornavidayı da atıyorum.
Şunu al şunu. Tornavida mı? Almasını al da abi şuradaki kolu al kol. Şu kolu alsana gel. Her şeyi bırak şu kolu al.
Hani. Hani.
Şuradaki kolu al kol. Kolu görmüyor musun ya?
Dışarıda mı?
Ya şurada ya mal mısın? Ha videonun içine beni küfür ettiriyorsun. Yürü hadi.
Dışarı yürüyor.
Hiç hızlı yürüsene. Ne yaptın oğlum ışınlandın mı? Gidemiyorum. Heh, geldim. Tak bakayım koluna ne gelecek.
Ya çekiç gelir ya motor gelir.
Ne biliyorum. Belki başka bir şey gelir. Çekiç geldi. İşte bu be.
Biliyorum çekişte motor.
Çabuk al çekiç. Çabuk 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 çabuk. Çabuk al.
Çağırıyorum.
Al çekici.
Aldım.
Yürü yukarıya. Yürü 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 yürü.
Camdan mı atacağız?
Nereden atacağız? Başka yeri mi var?
Var.
Nerede? Haydi çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk şu kapının şeyini kır.
Kırıyorum.
Sonra kırdın mı?
Dur kıracağım.
Abi bir saatten önce geliyorsun ha. Yukarı çıkacağız hadi çabuk.
Çekici bırakayım mı?
Ha, çabuk yukarı yukarı nereye gidiyorsun?
Çekici bırakayım mı?
Hayır yukarıda bir şey var mı ya var ya. Kırma şeyi var ya yukarıda.
Şuradan çekip ses çıkıyor ya, bir sürü ses çıkıyor.
Hadi. O ne la?
Arkadaşlar hiçbir şey.
O ne la?
Tornavida açıyor.
Ne çıkacak ki arkadaşlar? Pense çıktı yine. Allah Allah. Pense çıkıp çıkıp duruyor. Ne var orada?
Ya şu döndürme şey var ya.
Ya ona gerek yok zaten. Yürü hadi gidelim. Dikkatli ol ha bak. Ömer. Abim yapma bak. Sonra bir de düşürmemişsin ki.
Ananı.
Hani nerede adam?
Tam önümde.
Yürü hadi.
Ay. Yarabbim bir şey olmadı ki. Silahımı alayım. Hatta tornavida alayım. Tornavida sus artık ya.
Tornavidayı al hadi.
Lan tornavida gelsene. La oğlum ha. Çekilsin.
Gel şimdi yanıma gel.
Neredesin? Geldim.
Oğlum biz nereye gidiyoruz? Şu tarafa doğru gideceğiz ya.
Takmadım daha ne yapayım? Geldim.
Bakayım burası nereye çıkıyor? Ha burası.
Hadi gidelim. Önden ben gideyim.
Aç. Elini tahta tutuyorsun ha. İnşallah şu mavi anahtar çıkar değil mi? Ne çıktı? Arabanın anahtarı çıktı. Al onu. Hayır. Oğlum ne yapıyorsun kardeş la?
Kuş.
Al şu emini. Aldın mı?
Aldım, hadi gidelim.
Yürü hadi. Yukarıya. Gel.
Şuradan gitseydik. Bir sürü şey düşürdük.
Gel şuraya gireceğiz. Anahtar vardı değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Al.
Çabuk.
Aldım valla.
Gidelim. Aşağıya bakalım ne varmış.
İyi ya. Belki 3 numara falan yazar. Orayı vurman lazım.
Dondurucu var. Çeksene. Çekil lan çekil.
Tamam dur.
Hadi çeksene. Vuracağım.
Bir bakıyorum.
Vuracağım vuracağım.
Kontrol mi?
Hı.
Açılıyor.
Yok kanka açılmıyor. Şu buzu al buzu.
Aa, bir bakayım.
Buzu lazım olacak burada şimdi. Her şeyi düşürme bak Granny doğmuştur ha. Gel. Sessiz ol. Gel gel gel. Gel yanıma. Yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Gel şuradan şu pompalı mermisini alalım hemen yukarı çıkacağız tamam mı? Buranın anahtarı neymiş lan? Pedlo. Aa, nereden bulayım padlacı madlacı? Ha mavi anahtar burayı da açıyormuş lan.
Şuraya mı?
Hı.
Kasa mı?
Hı, hadi gel. Lan mal.
Ben düşürmedim. Bende bir şey yok.
Ne var senin elinde? Ondan var.
Hı.
Nerede bu?
Ne bileyim.
Şimdi anlaşılır.
Ne oldu?
Biz niye buraya geldik? Ha şuradan ses çıkartmasın diye dolandık. Oğlum şu karşımıza çıkmaz lan bir yana korkuyorum ha. Aha burada. Yürü.
Oo. Lan oğlum çekil.
Ömer ben şimdi Teddy'yi almaya gidiyorum.
Çekilsene.
Ömer. Şimdi ben Teddy'yi almaya gidiyorum.
Şunu da buz haline gönderdik ha.
Bekle dur dur dur.
Abi.
Hayır onu al onu al. Onu sana bilerek aldırdım zaten oğlum. Lan bebek gitti lan. Alamıyorum Teddy'yi. Teddy kayboldu.
Oğlum şunu niye burada vurdun bari ya? Hı, geçtik buraya.
Onu nereye koy biliyor musun? Sen git evin anahtarını al da gel çabuk. Yürü. Onu at. Onu at yere. Onu yere attın mı?
Attım attım.
Tamam. Git evin anahtarını al da gel.
Evin anahtarı neredeydi?
Oğlum şey dedi şu hani kuşun yanındaydı.
Evet tamam.
Ben de şey yapayım o zamana kadar. Kabloları keseyim. Pense neredeydi la? Kardeş.
Bilmiyorum ki.
Yukarıdaydı.
Buldum.
Şurada pense.
Von Kemini.
Oğlum bu nasıl pense arkadaş?
Mr. Best de bir şey var değil mi?
Aha, aynen o. Mavi anahtar sence nerede çıkacak?
Bilmiyorum ki.
2 numaraydı değil mi o şeyin? <coughs> Ömer. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Abi buldum.
Ömer şimdi tamam onu şimdi güzel yere sakla bak ha.
Monkey.
Oraya atma. Git şu dolabın içine koy.
Hayır abi. Şunu mu?
He onun içine koy. Şimdi neneyi çağır. Nene. Ha nene şey şuradaydı Ömer. Ay adam koya koya buraya mı koyar onu da var ya. Ya ben donsaydım ne yapacaktım?
Ne?
Şuna ben donsaydım. Ben donabiliyor muyum bunda? Ya.
Şey alayım mı? Ben silahımı alayım mı?
Silahını al beni koy çabuk.
Şey nerede?
Çabuk yukarıya çık.
Geliyorum. Ne yapacağım?
Neneyi çağıracağım. Ebeyi. Size ebemizi göstereceğiz şimdi. Bu benim ebemdir.
Arkadaşlar.
Anam Ömer gel Ömer gel Ömer gel. Ömer ne yapıyorsun abim? Grani beni öldürdü.
Nereye verelim?
Al salak ya.
Ananı nasıl öldü? <laughs> Oh my god! Oh my god! Son hakkımız.
Nasıl sen tüfek kullanıyorsun?
Ya kullanmayı unuttum <laughs> ya.
2 hakkımız daha var, hadi yapabiliriz.
Yapamayız.
Yaparız yaparız. Lan ne kaldı zaten?
Ya bir makası şeyden alacağız.
Salak mısın nesin? Ne kaldı biliyor musun? Çekiçle kırdık onu. Ne kaldı? Kapının anahtarı kaldı. Mavi bir de zaten. Aa, ha.
Lan. Ebe sen nasıl ölüyorsun? Ebe.
Sen eben yanında mı doğdun?
Ebem gidiyor şimdi.
Ebenin şeyini verdi mi? Aldı mı? Ama şurada şey bulmuştum lan, sen onu aldın mı?
Ne?
Dur oğlum şeyi bayılt lan.
Ne?
Salak.
Ne?
Granny'yi bayıltsana.
Bayılacağım.
Çabuk gel buraya.
Nerede o şeref?
Allah anamızı benzer bu bizim. Ama bayıltabilir misin?
Bayıltabilir. Nerede olan?
Aha buza tutuldu geri zekalı.
Ay gerizekalı.
Ömer, Ömer.
He.
Lan aşağıya nereye gitti la o?
Şu, tam şuraya gidiyordu.
Lan yanlışlıkla şey attım la.
Ne?
Elimde şu kapıyı açacak şey var ya.
Hı?
Onu attım.
Nereye?
Ha burada tamam.
Aha ya.
Kontrolü buldum tamam.
Dur keserle şunu kesek mi?
Oğlum bak kırılmaz ki salak.
Keserle.
Lan kırılmaz diyor.
Keserle şunu.
Onu kestik ya salak.
Ha, kestik ya. Başka ne keseceğiz?
Ben bunu kullandım.
Evet.
Ne kaldı? Bu kaldı. Şimdi nenenin anahtarını al da gel hadi çabuk.
Nenin anahtarı mı?
He, al çabuk şeye gidiyoruz.
Al şunu.
Aşağı iniyoruz.
Nenem nerede benim nenem?
Yani ben şuradaydı.
Arkadaşlar ve like atıp abone olup
Hadi Ömer seni bekliyorum.
hani oğlum sandalye de tam buraya mı düşüyormuş?
Spreyi nereye koyalım? Al al çabuk.
One K midir?
Spreyi şuraya koyayım da ben mi sıkarım? Şey sıkarım Granny'e. Hadi lan.
Geliyorum geliyorum. Kardeşler. Bu başka bir yere de açıyordu ama.
Ve burayı açıyor. Bak.
Sifreyi alsın.
Oh.
Oh üstüne düştüm.
Bir dakika. Arkada bir şey var mı? Ne var? Ya bunu ne yapayım ben ya?
Ya kardeşim vere vere bunu mu ver? Ya bismillah. Ay bokların içinde yürüyoruz ya. Orada.
Sessiz ol. Sen girsene. Buradan. Aa yukarıda Ömer 2 yazıyor la.
Ne?
Bu nasıl 2'ymiş arkadaşım ya? Yürü. Çok korktuk. Allah Allah.
Geliyor la.
Yok la gelemez bize. Yanlış yere geldim yanlışlıkla ben.
Nerede? Aha.
Ne oldu la?
Play key.
Fly key mi?
He.
O anahtar sen al.
Playos key.
Tamam anahtar sen al.
Abi anahtar ne yapıyor?
Anahtar değil mi o?
Ne yapak bunu? Bir boka yaramıyor. Bir tek şey açıyor bu.
Var ya.
Biz nereye gideceğiz abi?
Ben asansöre gidiyorum.
Asansör nerede?
Ben geldim asansöre.
Aa iki tane şey var lan.
Abi sen tornavidayı niye almadın? Eve gidip tornavidayı alabilir mi?
Nasıl?
Eve gideceksin tornavidayı alıp geleceksin. Oraya kır. Bir şey var değil mi? Karpuz çıktı.
İyi.
Ama şimdi bu nerede la? Aldın mı? Git tornavida al da gel çabuk hadi çabuk çabuk.
Nereye gideceğiz?
Aha geliyor gördüm.
Yukarı çık.
Bekle oğlum nereden dön? Hayır ya hayır ya.
Ne oldu?
Ben döndüğüm yerden döndü ya. Ben oradan döneceğim. Şurayı açmak için tornavida lazım. Ananı sikeyim. Koş Ömer koş koş Ömer koş Ömer koş.
<laughs> Sessiz. Ay.
Ne çıktı lan? Motor çıkmış. Motoru mu abi?
Tornavida ne yapacağız abi? Gitsene kardeşim ya.
Geldim.
Kardeş gitmiyor kardeş. Aynen sikeyim öldürdü vallahi billahi öldürdü.
Evet arkadaşlar son. Burası değil. Heh. İnşallah anahtar çıkar.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah hayvan önünden çıkmaz.
Ya ben mavi anahtar istiyorum.
İnşallah.
Ömer. Ballı da ballı.
Ama onu bulsam ben ne olacağım?
Ömer Ömer Ömer.
Ben ne olacağım?
Ha?
Ben ne olacağım?
Beraber çıkacağız.
Ha, hakikaten.
Evet arkadaşlar oyunu bitirdik de. Ömer la.
Hı.
Ben yine korkuyorum bundan ha.
Ne diyor?
Senin silahın nerede?
Aşağıda.
Ses çıkartsam acaba? Ya buraya gelir değil mi ses çıkartsam?
He.
Gel la gel. Gel sen daha bizim gösteriyi görmemişsin lan gel gel. Başka yerden çıkmasın ama buradan geleceğim diye.
Ananı sikeyim.
Evet arkadaşlar. Biraz sonra videomuz bitecek. Hadi oğlum.
Hakikaten yukarıdan geliyor.
Şu. Hah, geliyor tamam. Kameralardan bakıyoruz şu anda. İnşallah donar değil mi la?
Ya. Aşağı doğru geliyor. Garaja mı geliyor?
Aha tamam. Bu kadar iş.
Aha. Dondu.
Tamam bayıldı. Ne oldu la buna? Çekil la. La kapının önünde kaldı bu. Ben bunu nasıl düşüreceğim ha?
<laughs>
Anam anam anam. Aman aman. Abi bu direkt bu önümü kapattı benim. Nasıl gideceğim? Ya şuradan giderim. Çabuk la çabuk çabuk. Ömer. Telefonun kapanacak abim. Evet arkadaşlar bulduk yeterli eşyalarımızı.
Yok.
Şimdi videomuzu bitiriyoruz. Kapıyı açtıktan sonra değil mi abi?
Evet. Seni görüyorum abi, yukarı doğru çıkıyor.
Ve anahtar. Kırmızı anahtarı nereye koydun sen?
Kırmızı anahtarım. Şu dolabın içine koydum.
Bunu mu? Hı, sadece düzgün yere saklamışsın. Bitti arkadaşlar.
Ve çıktık arkadaşlar.
Bu kadar iyi.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok kolay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki sefere başka yerden kaçarız arkadaşlar.
Bu sizin için.
Bay bay. Bu sefer bir dahaki sefere arabadan kaçarız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu dahaki sefere gerçek.
Bay bay.